Merkür Retrosu gelecek. Mart ayının altını çiziyorum. Peki Şubat'ta ne olacak Laçin derseniz 12 Şubat'ta çok önemli, kralı kraliçeyi tahtından edebilecek bir dolunayımız var. Aslında her yeni ay ve dolunay dönemleri o arada ayın hareketlerinden biz çok faydalanırız. Bir şeyleri bitirmek istediğimiz bir dönem varsa sonlandırmak, tamamlamak, 12 Şubat'ta Aslan Burcu'nda bir dolunayımız var. Ve Uranüs etkili. Ne demek? Ani bitişler, hayatımızda ani dönüşümler, ani fırsatlar gelebilir. 12 Şubat dönemini kullanabiliriz. Özellikle kilo vermek istiyorsan, hayatında bir şeyleri, ya ben bu evden çıkacağım, bu adamdan ayrılacağım, artık yeni bir başlangıç yapmak istiyorum diyorsan 12 Şubat ve sonrasını kullan.
Tamam, aldık bunu da kabul ettik, cebimize koyduk.
Evet. Ve bu enerjiyi başlattın. Peki Laçin, ben artık yeni bir iş kuracağım. Hayatımda bir şeyleri sıfırdan başlatacağım. Ne zaman? Mars Retrosu bitsin. Ne zaman bitiyor? 24 Şubat'ta bitiyor. Yani o 24 Şubat sonrasında ama çok günümüz yok. 1-2 gün. Çünkü hemen balık yeni ayı var. Yeni ay öncesi de ay kapanan fazla olduğu için çok yeni başlangıçlar önermeyiz. 24-25 Şubat'ta Mars Retrosu bitince o istediğin eve taşınabilirsin. O istediğin evi alabilirsin, araba alabilirsin. Uzun zamandır beklediğin bir şey vardır. Onunla alakalı bir başlangıç yapabilirsin.